Steam sonbahar indirimlerine hoş geldiniz. İndirimlerimiz 6 Ekim'de bitiyor. 15 tane oyun önereceğim. Bu oyunlar ya bu zamana kadarki en büyük düşüşünü yaşayan oyunlar olacak ya da pahalanabilir oyunlar olacak. Direkt başlayalım. The Forest 175 indirimle 2,62 dolara düşmüş. Biliyorsunuz tek oyunculu ve çok oyunculu olarak oynayabildiğimiz, belli bir hikayesi olan, yaratıklarla, çeşitli hayvanlarla hayatta kalma inşa oyunudur. Hemen hiç hızımızı kaybetmeden bunun sonraki devam oyunu Sons of the Forest'ı da önereyim. %67 indirimle 4.94'e düşmüş. İlk kez bu kadar düştü bu arada Sons of the Forest. Forest'ı çok sevmiştik. Onun kadar olmasa da yine beğenilen, oynanan bir oyun. Bannerlord %40 indirimle 12 dolara düştü. O da bu zamana kadarki en büyük indirimini yaşıyor. Zaten oyundan bahsetmeye gerek yok bizim kitle ama yeni izleyiciler için eşi benzeri pek olmayan bir ortaçağ rol yapma deneyimi sunuyor size. Sayısız modla bunu destekleyebiliyorsunuz. RDR2 %75 indirimle 15 dolara düşmüş durumda ve bu sefer karşımızda bir adalet oyunu var. Yaklaşık 2 dolara alabildiğiniz bu oyun kasvetli bir ada ülkesi olan Muz Cumhuriyeti'nde geçiyor ve siz yargıçsınız. Ülkede anarşistler sokağa dökülmüş durumda. Bir taraftan derinleşen yolsuzluklar, ekonomik kriz, artan suç oranları mevcut ve tüm yük bizim üzerimizde. Biz de doğru kararlar vererek, işte yasamıza bakarak vesaire mücadele edeceğiz. Şimdi Age of History 3 oyunundan da bahsetmezsek olmaz. Epic Games'te daha çıkmadı. Yakın zamanda gelecekmiş ama Steam'de %41 indirimle 3.82'ye alabiliyorsunuz. Farklı yüzyıllarda devletinizi askeri, idari, mali anlamda yönetebildiğiniz, geliştirebildiğiniz bir oyun. EU4'ün çok daha basitleştirilmiş bir hali olarak düşünebilirsiniz. Bizim de hatta EU4 ile Age of History kıyasladığımız bir videomuz da var. Kingdom Come'dan bahsetmezsek olmaz. Evet, fiyat olarak belki de bu videonun en pahalı oyunu. Ama %30 indirimle yeni çıkan bir oyun. Muazzam bir açık dünyada orta çağ tam anlamıyla deneyimleyebildiğiniz nadir oyunlardan. Epic'te de şu anda indirimsiz 1530 lira. Hatta ben orta çağ temalı oyunlar videosu yapmıştım yakın zamanda. Orada da özellikle bahsetmiştim bu oyundan. Yani daha büyük şehirler, daha çok ana ve yan görevler var oyunda. Yeni DLC'leri de çıkıyor. 100 saati aşan bir oyun süremiz var. Türkçesi de bulunuyor. Önerimdir. Özellikle bu kısım beni çok mutlu etti. Biliyorsunuz Empire Total War'ı çok severim. Napolyon da aynı oyun motoruyla yapılmış yine güzel bir devam oyunuydu. Bu ikisi abi birlikte alırsanız %90 indirimle 2 dolar Imperial Bundle olarak bakmanız gerekiyor. Ayrı ayrı alırsanız indirimli hali bile 10 dolarken bu paket 2 dolar. Age of Empires 4'e geldiğimiz zaman %65 indirimle karşımıza çıkıyor, 7 dolar ve bu zamana kadarki en büyük indirimini yaşıyor. Strateji oyunlarının efsanesi olan Age of Empires'ın bu son oyununu hem Türkçe hem de farklı yörelerimize kullanılan Türkçe seslendirmeler de bulunuyor. Zaten oyun serisini çok iyi biliyorsunuz. Bu fiyata kesinlikle alınır. Peak'e geldiğimiz zaman %20 indirimle 3.19'a düşmüş durumda. Çok kısa tabirle işbirliğine dayanan bir tırmanma oyunu.
Arkadaşlarınızla hem hayatta kalmaya çalıştığınız hem de doruk noktasına çıkma mücadelesi verdiğiniz oyun. Yani arkadaşlık bitiren oyun benim için risktir. Ve bunu hala <laughs> savunuyorum ama bu oyunda gerçekten onunla yarışır. Çünkü arkadaşlarınızın hatası veya kasıtlı yaptığı <laughs> kahpelikler oyunda başarısız olmanıza yol açıyor. Geldik kampüs oyununa. Kampüs oyunu ilk kez bu kadar büyük bir indirime girdi. 2,5 dolara %90 indirimli alabiliyorsunuz ve kısaca hayalinizdeki üniversiteyi inşa ediyorsunuz. Öğrencilerin talepleri var. Bunları yerine getirerek bu istekleri, ihtiyaçları kulüpler açıp, topluluklar oluşturup, konserlerle onları mutlu edip güzel, keyifli, böyle sizi pek de stres etmeyen simülasyon oyunudur. Türkçesi de var, önerimdir. Old World'a geldiğimiz zaman %90 indirimde 2 dolar alabilirsiniz. Epic'te şu an 1000 lira indirimsiz hali. Civilization gibi düşünebilirsiniz bu oyunu. En büyük farkı karakter ve daha çok hanedan odaklı olması. CK3 gibi düşünün. Hanedan burada önemli bir yer alıyor ama oynanış olarak Civilization gibi düşünebilirsiniz. Tarihsel strateji oyunu. Far Cry Primal'a geldiğimiz zaman o da çok büyük bir indirimde, %90 indirimde 2.39'a alabilirsiniz. Taş devrinde mamutların, kılıç dişli kaplanların olduğu bir vahşi ortamda hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Türkçesi yok ama yaması kesinlikle bulunur. Zaten eski de bir oyun. Bu oyun çok kaba tabirle Office dizisinin oyun versiyonu diyebiliriz. %50 indirimle 2.24'e düşmüş. Burada bir ofis ortamında yönetici, uzman ve tembel olarak oynuyorsunuz. Hepsinin ayrı bir görevi, ayrı bir hedefi var. Özellikle de arkadaşlarınızla kesinlikle önereceğim bir oyun. Siz de aşağıya gelin, oyununuzu önerin ki bu listeden fazlasını da elde edelim. Herkes faydalansın abi. Sonraki videolarda, yayınlarımızda görüşürüz ki bu akşam da yayınımız var. Bekliyorum sizi. Çok daha detaylı bir indirim yayın yapacağız.